Bir park alanında bulunan kedinin ağaca uzaklığı ve otomobile uzaklığı aşağıdaki gibi verilmiştir. Kedinin otomobile olan uzaklığı kök yetmiş beş metredir. Otomobilin ağaca uza-, olan uzaklığı kök kırk sekiz metredir. Verilen bilgilere göre kedinin ağaca olan uzaklığını veren ifade hangi iki tam sayı arasındadır? Bize burada neyi soruyor? Kedinin ağaca olan uzaklığı hangi tam sayılar arasındadır? Toplam uzaklığı bulmak için kedinin bakıyoruz otomobile olan uzaklığı kök yetmiş beş. Otomobilin ağaca olan uzaklığı da verilmiş. Şurada bir mesafe daha var. Bunu da zaten bize parantez içinde dipnot olarak vermiş. Şu ifadeyi de bize iki kök üç olduğunu söylüyor. Toplam uzunluğu bulmak için bu ifadeleri toplamamız lazım. Kök yetmiş beş, kök kırk sekiz ve iki kök üçün toplam uzunluğunu almamız lazım. Ama köklü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemi yapmak için demiştik ki kök içindeki ifadelerin eşit olması lazım. Şimdi kök yetmiş beşi hemen şurada kök dışına bir çıkarmaya çalışalım. Kök yetmiş beş aslında yirmi beş çarpı üç dediğimiz sayıdır. yirmi beş dışarı beş diye çıkar. beş kök üç olarak yazabiliriz. Kök kırk sekizi de on altı çarpı üç diye yazdığımız zaman on altı dışarı dört diye çıkar. dört kök üç buluruz. Şimdi yerlerine yazdığımız zaman yetmiş beş yerine beş kök üç, kök kırk sekiz yerine dört kök üç, zaten iki kök üç de verilmiş. Köklü ifadelerde baktığımızda kök üçleri eşit olduğu için bunları toplayabiliriz. Katsayılarını toplayacağız. beş, dört daha dokuz, iki daha on bir, kök üçü de ne yapıyoruz? Yanına yazıyoruz. Demek ki bizim toplam mesafe on bir kök üç. Ama bize bu sayının hangi iki tam sayı arasında olduğunu söylüyor. Hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulmak için on biri kök içine almamız lazım. Kök içine alırken on bir içeriye yüz yirmi bir diye giriyor. Ama bunu bilmeyen arkadaşlarımız için şöyle düşünebiliriz. Bir ifade eğer kök için, kökün içine girecekse kendini kopyalıyormuş gibi düşünebiliriz. on bir bir de on birin kopyası. Buradan on bir ile on bir çarptığımızda yüz yirmi bir, üç ile çarptığımız zaman üç yüz kök üç yüz altmış üç buluruz. Peki kök üç yüz altmış üç hangi tam sayılar arasındadır ona bakalım. Tam kare olarak üç yüz altmış bir bir tam kare ifadedir. üç yüz altmış üç bundan büyüktür ve sonraki tam kare ifade dediğimiz dört yüz var. üç yüz altmış kök üç yüz altmış bir kök üç yüz, kök üç yüz altmış üç kök üç yüz altmış bir ile kök dört yüz arasındadır. Kök üç yüz altmış bir dediğimiz sayı on dokuzun karesi olduğu için dışarı on dokuz olarak çıkar. Kök dört yüz dediğimiz sayı dört yüzün karesi yirminin karesi olduğu için kök dışına yirmi olarak çıkar. O zaman aradığımız sayı neymiş? on dokuz ile yirmi arasında olacak. Yani cevap Denizli olacak.